Ecmel Faik Sarıalioğlu bin dokuz yüz altmışta Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya geldi. bin dokuz yüz altmış üçte ailesiyle birlikte Karabük'e gitti. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında İstanbul'a yerleşti. Babasının nakliye ve inşaat sektörünü büyüten Ecmel Faik Sarıalioğlu, ailenin ikinci çocuğudur. İlkokul mezunu olan Ecmel Faik Sarıalioğlu, daha sonra dışarıdan ortaokul, lise eğitimini tamamladı. Bakırköyspor'da birkaç dönem yöneticilik yaptı. Daha sonra İstanbulspor'da başkanlık yapmaya başladı. Takımı sahadan çekti. Hürriyet'te yer alan habere göre, on dokuz Aralık tarihinde Süper Lig'in on yedinci haftasında oynanan İstanbulspor Trabzonspor müsabakasının yetmiş dördüncü dakikasında İstanbulspor Başkanı Ecmel Faik Sarıalioğlu, hakem kararlarına tepki olarak takımını sahadan çekti. İstanbulspor, Trabzonspor maçının ikinci yarısında Onuachu'nun attığı gol sonrası İstanbulspor yönetimi takımı sahadan çekti. İstanbulsporlu oyuncular, Başkanı Ecmel Faik Sarıalioğlu'nu ikna etmeye çalışsa da başkanı ikna olmaması sonrası maç yarıda kaldı. İstanbulsporlu taraftarlar, bu karar sonrası oyuncuları alkışladı. İstanbulsporlu Mehmet Yeşil daha sonra sahaya dönerek hakem Ali Şansalan'ın elini sıktı ve maça çıkmayacaklarını söyledi. Ardından Ali Şansalan da soyunma odasına gitti. İstanbulspor, Trabzonspor maçı yarıda kaldı.